Bugün Kıbrıs tarihinin önemli bir dönemine göz atıyoruz. on dokuz Şubat bin dokuz yüz elli altıda imzalanan Zürih ve Londra Anlaşmaları Kıbrıs Türkleri ve Rumların siyasi eşitliğine dayanıyordu. Ancak bu anlaşmalar Rum tarafını memnun etmedi ve yirmi bir Aralık bin dokuz yüz altmış üçte kanlı Noel saldırılarıyla başlayan gerilim daha da arttı. Bu dönemde Erenköy özellikle önemli bir üs olarak kullanılıyordu. beş Ağustos bin dokuz yüz altmış dörtte EOKA Kıbrıs'ın kuzeyindeki Türk köylerine saldırdı ve Erenköy dışında birçok köy Rumların eline geçti. Türkler Erenköy'e sığınarak burada direnişlerini sürdürdü. Tarihler sekiz Ağustos bin dokuz yüz altmış dördü gösterdiğinde Şehit Yüzbaşı Cengiz Topel'in uçağı düşürülmüştü. Bu konuyu uluslararası siyaset uzmanı İsmail Cingöz'e sorduk.
bin dokuz yüz altmış dördün beş Ağustos'una gelindiğinde özellikle Erenköy bölgesine Rum saldırıları başladı. Çünkü Erenköy Kıbrıslı Türklerin Türkiye tarafından iaşelerinin ve e, lojistik yönden desteklenmelerinin sağlanması amacıyla bir üs olarak kullanılmaya başlanmıştı. Kıbrıslı Türklerin e, Erenköy üzerinden desteklendiğini kısa zamanda anlayan EOKA terör örgütü Erenköy bölgesindeki Türk köyleriyle birlikte Erenköy'e bir saldırı başlattılar. Bu kanlı saldırılar karşısında Erenköy haricindeki o civardaki Türkler, Türk köyleri Rumların eline geçti ve Türkler Erenköy'e kaçmak ve oraya sığınmak durumunda kaldılar. sekiz Ağustos bin dokuz yüz altmış dört tarihinde Erenköy'e kanlı saldırı başlatan Rum EOKA terör örgütü karşısında Erenköy Türkleri muhteşem bir direnişle bu saldırıları bertaraf etmeye çalıştılar. Ancak kanlı saldırılar karşısında Türkiye kayıtsız kalamamak zorun, kayıtsız kalamamış ve Türk Hava Kuvvetleri ile bu e, saldırılara müdahale etmek durumunda kalmıştır. Bu e, müdahalede kol komutanı olan hava pilot yüzbaşı Cengiz Topel'in uçağı karadan atılan uçak savar mermileriyle e, isabet almış ve Cengiz Topel paraşütle atlayarak kurtulmuştur. Ancak paraşütü Rum tarafında indiğinden dolayı yüzbaşımız Rumlar tarafından yakalanmıştır. on Ağustos bin dokuz yüz altmış dört tarihinde Rumlarla Türkler arasındaki çatışmalar durdurulmaya başarılmış ve çatışmalar kesilmiştir. Ancak yüzbaşımızın cenazesi on bir Ağustos bin dokuz yüz altmış dört tarihinde Rum Hastanesi'nden Lefkoşa Genel Hastanesi'ne teslim edilmiştir. Burada bir cümle sarf edelim ki muayenede yer alan Türk doktorları yapmış oldukları açıklamalarda bu işkence karşısında vücudundaki gördükleri dayanılmaz yaralar karşısında günlerce ağladıklarını beyan ettiklerini birçok kayıtta ve evraklarda görmekteyiz. Bugün vesilesiyle hem Erenköy Türklerinin direnişini kutluyor hem de bu saldırıda şehit olan pilot yüzbaşımız Cengiz Topel'i rahmetle anıyorum. Bununla birlikte tabii ki Kıbrıs Türklerinin var olması için mücadele eden Doktor Fazıl Küçük, Toros Kot, Rauf Denktaş, Türk Mukavemet Teşkilatı'nın üyeleri ve hayatını kaybetmiş Ve hayatta olan e, gazilerimizi rahmet, şükran ve hürmetle anıyorum. Ruhlarına şad olsun, ahirete intikal edenler, hayatta olanlara sağlıklı ömürler diliyorum.
Tarih boyunca verilen bu mücadeleler Kıbrıs Türklerinin kararlılığını ve birlik ruhunu gösteriyor. Bugün bu direniş ruhunu hatırlamak önemli. Siz de düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Siz olsaydınız bu zorlu şartlar altında ne yapardınız?